Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe Antalyaspor mücadelesiyle tekrardan birlikteyiz. Ee, videoların devamı için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün güzel bir mücadele bekliyorum Antalyaspor'dan. Alex de Souza var çünkü. Fener'e yatacağını düşünmüyorum tabii ki de. Ee, bu maçı beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Fred de yok yedekte şu an. Amrabat oynayacak. Hayırlısı olsun. Saldırı Antalyaspor diyoruz ve maçın başında görüşürüz. Ve maç başladı arkadaşlar.
Aldı ve mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı değerli izleyiciler.
Başarılar Antalyaspor.
Bir kez daha hoş geldiniz beIN Sports ekranlarına.
Bastır Antalya. Saldır Antalya.
Livakovic,
Antalya'nın kendi sahasında son dört maçta üç galibiyet bir beraberlik olduğunu görüyoruz.
Oosterwolde, Sert geldi adım başına. Oosterwolde,
Bakalım bu maçta neler olacak.
Emice. Burada oynanan maçı Fenerbahçe Cengiz Ünder ve Batshuayi'nin golleriyle iki sıfır kazanmıştı değerli izleyiciler. Tadic sağ kanada doğru döndü. Şimdi orta geldi. Mert'ten ceza sahası kaleci sekildi.
Lan! Lan!
Direkten döndü. Kale önünde inanılmaz bir an yaşanıyor.
Lan oğlum!
Müthiş bir karambol.
Gerizekalılar ya.
Çizgiden çıktı top Veysel.
Çıktı çıktı.
Uzaklaştırdı topu. Müthiş bir an yaşandı. Tadic. Yerde yatan
Abi
Antalyaspor kalecisi Kenan Pirinç.
saçma sapan bir gol yiyorlardı ya.
Sakatlık yaşıyor. İnanılmaz.
Gol değil arkadaşlar. Bence gol değil.
Çizgiyi geçmedi kararı.
Geçmedi arkadaşlar bu top çizgiyi. Bravo hakem, bravo. Mükemmel bir karar. Geçmedi zaten.
Cihanay da topu istedi.
Szymański'nin saçma sapan vuruşuyla vuramadı zaten topa.
Topun atışıyla devam edecek oyun.
Öyle bir öyle bir salak ki topa vuramıyor ya kalenin dibinde.
Fenerbahçe maçın başında öne geçmeye çok yaklaştı Antalyaspor karşısında.
Nasıl bir oyuncu bu ya? Neyse, başarılar Szymański diyoruz. Antalyaspor'dan duran top golü bekliyorum. Yani normal böyle bir e, kontratak golü değil de duran top bek düşünüyorum. Çünkü pek hızlı oyuncusu yok Antalyaspor'un.
Samudio. Şimdi Kaujinski'ye, Kaujinski kaleye baktı. Şimdi şutunu attı, direkten döndü.
Aa! Aa!
Livakovic. Bu kez direkten dönen top Livakovic'e çarptı ama şans yanında.
İnanılmaz! Oh be!
Önünde kaldı Livakovic'in.
Lan var ya böyle bir şey yok ya.
Antalyaspor yaklaştı gole. Jakub Kaujinski.
Abi uzaktan şut çekin ya.
Pirinç. Saint-Maximin'den önce sahip oldu topa Kenan Pirinç.
Abi Fener'de iş yok. Antalyaspor'da da iş yok. Abi maç ortada dönüp duruyor. Bir oraya bir oraya bir oraya bir oraya.
Veysel.
Bu ne abi ya?
Çağlar. Djiku.
Aha.
Tekrar Çağlar. Szymański düşürdü yere.
Aferin lan.
Townsend taşıyor topu.
Kimse yok mu oğlum? Tek kalmış adam.
Townsend bıraktı şimdi.
Hadi lan.
Mert ceza sahası. Verdi pasını.
Hadi lan.
Kałuziński uzaktan dışarıya.
Allah belanı vermesin. Gerizekalı herif ya. Tam bir gerizekalısın ya.
Etkili geldi Antalyaspor.
Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor.
İlk yarıyı bitirdi değerli izleyiciler. Antalya'da ilk yarıda gol yok.
Antalyaspor bayağı bir üstün.
Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe sıfır.
Gol atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Avrupa maçından sonra da biraz düşüşte.
Antalyaspor'un direkten dönen bir topu var Kałuziński ile.
Hata yapıyorlar yani çok. İkinci yarı görüşürüz.
İlk dakika Cihan Aydın ikinci yarıyı başlattı.
Ve ikinci yarı başladı arkadaşlar.
sıfır sıfırlık beraberlik Antalya'da.
Umarım Antalyaspor bir gol atar.
Soner'den şimdi Kałuziński'ye.
Hızlı çık.
Hızlı çıkma çabasında Antalyaspor.
Hızlı çık lan. At. Hadi koçum be, bu gol olsun be.
Kałuziński planladı Güray'ın koşu yoluna.
Hadi aslanlarım.
Güray baktı içeriye.
Haydi. Aç güzel bir orta.
Arkadaşlarının gelmesini bekledi. Ortayı yaptı.
Olmadı.
Oosterwolde'den döndü.
Fenerbahçe çok ofsayta kalıyor ya. Bütün oyuncuları öne atıyor. Ofsayta kalıyorlar. Fenerbahçe ilk yarının aynısını oynuyor. Yani bir şeyler değişti sandım. Fred'in girmesiyle falan. Kostić ortada yok zaten. Onu anlamış değilim. Şu an ortada maç. Antalyaspor daha gole yakın. Ciddiyim yani. Daha yakın.
Pasını verdi Edin Dzeko'ya doğru.
Oh!
Son anda Güray.
Oh!
Güray dokundu, dışarı bıraktı.
Çok iyi be. Lan salak kaleye vursa gol.
Pas savunma arkasına doğru.
Kaçırdığı pozisyona bak ya.
Amrabat'tan. Evet, tek pas. Savunmada Talisson.
Antalya'nın acil gol atması lazım.
Fred tekrar.
Acil.
Amrabat.
Büyük ihtimal Dzeko çıkacak.
Dzeko'ya doğru. Veysel dokundu, tekrar Fred.
Ee, En-Nesyri girecek ama En-Nesyri'den ne var? Hiç korkmuyorum yani. Büyük ihtimal o girecek. İnşallah girer. Dzeko daha şey çünkü e, gol potansiyeli yüksek bir oyuncu.
Mert Müldür. Mert uzun top.
Bir de şey girecek.
Szymański düşündü.
Kimdi o? İrfan Can girecek. Onda o biraz tehlikeli olabilir.
İsabetli bir top yollayamadı. Mert Müldür kale vuruşu kullanacak Antalyaspor.
Eğer e, kontratak falan çıkarsa sol ayağıyla belki gol atabilir ya da free kick'ten. Ama Antalyaspor'un acil gol atması lazım. Çok bekledik. Yeter.
Yükleniyor bir kez daha Fenerbahçe. Saint-Maximin yine ceza sahasında. Saint-Maximin önü kapalı ortayı yaptı. Yine Talisson savunmada. Hızlı bir hücum fırsatı arıyor Antalyaspor şimdi.
Ya abi gerizekalı.
Szymański geldi.
Harbiden bunlar salak ya.
Szymański topu kaptı. Fred verdi. Tadic. Gol pozisyonu Tadic ve gol!
Abi salaksınız, başka bir şey değil ya.
Dušan Tadic!
Gerizekalısınız ya.
altmış üçüncü dakika Fenerbahçe Dušan Tadic'le öne geçiyor Antalyaspor deplasmanında.
Abi nasıl koruyamıyorsun, alamıyorsun onu ya.
Üst üste.
Şaşardım zaten. Ben dedim abi bunların gol atması lazım Antalyaspor'un. Fenerbahçe her türlü bir tane atacak. Penaltı da olsa, böyle dandik gol de olsa atacak.
Topla buluştu, çevirdi ortaya doğru.
Ya, ya öküz ya.
Kalede Mert oynadı Tadic'le.
Vallahi öküz ya. Aptal bakarak yanlış yere nasıl pas veriyor var ya, şaka gibi ya.
Çağlar. Soner'den sağ kanada Mert ortayı yaptı.
Aç orta. Vur oğlum.
Van de Streek vurdu.
Ya of be, of be.
Kafayı dışarı gitti top.
Abi ya kaçar mı bu ya?
Az önce oyuna girdi. Van de Streek kafayı böyle vuruyor.
Abi ya.
Uzak köşeye doğru yollamak istedi.
Çok güzel vurmuş ya.
Direğin yanından top böyle dışarı gitti.
Atacağız ya. Atıp atmalılar ya.
İki. Bizim hemen yer kameramızın önüne bıraktı. Jose Mourinho pozisyonu pozisyonu kameramızın önüne koydu.
Ya bu yaşlı bunamış ya. Bu salak lan bu Mourinho. Vallahi salak ya.
Tepkisini bu şekilde böyle gösteriyor.
<laughs>
Jose Mourinho değerli izleyiciler, ondan birçok tepki gördük.
Neyse bunamış. Yapacak bir şey yok.
Birçok ilginç hareket gördük ama böylesini hiç hiç.
Alışacağız.
Ortayı yaptı. En-Nesyri vuramadı. Ters bir kafa ve gol!
Salak. Salaksınız oğlum siz, salak.
Top ağlara gitti.
Başka bir şey değil.
Talisson topu kendi ağlarına yolluyor.
Kendi kalesine attı ya.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkarıyor değerli izleyiciler. Fred burada.
Zaten kazansanız kazansanız böyle kazanırsınız yani.
Antalyaspor takımıyla mücadelesini bir bir kazandı.
Bedava gollerle kazanırsınız. Başka bir şey yok.
Cihan Aydın avantaja bıraktı.
Şuna bak ya. Şutları yok adamların, gol attılar ya.
Szymański'den Kostic'e ve Cihan Aydın son düdüğü çaldı Antalya'da.
Ve maç bitti arkadaşlar.
üç puan Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe iki sıfır kazandı.
Antalyaspor sıfır, Fenerbahçe iki maçın sonucu değerli izleyiciler.
Yani ortada olan bir maç iki sıfır bitti. Diyeceğimiz bu. İki tarafta oynayamadı.
İki teknik adam.
Ne Antalyaspor oynuyor ne Fener.
Jose Mourinho üstünlük sağlıyor Felix de Souza'yla.
Kendi kalesine gol atıyor. Saçma sapan bir oyun.
Jose Mourinho bu arada döndü bir anda soyunma odasının.
Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlarda görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.